Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü bu videomuzda sizlere ilk grup seslerden 4 tane ses öğrendik şimdiye kadar. E sesi, I sesi, A sesi ve K sesi. Bu sesleri kullanarak oynayabileceğimiz bir tombala oyununu anlatmaya çalışacağım, göstermeye çalışacağım. Bu bizim yeni sese geçmeden önce, yani son i sesine geçmeden önce öğrendiğimiz bu 4 tane sesi de pekiştirmemizi sağlayacak. İsterseniz şimdi oyunun nasıl olduğunu anlatmaya başlayayım ben size. Şablonum şu zaten. Bunu kullanacağım. Videonun bilgisayarın kamerasını aşağıya doğru indirerek ben size etkinliği nasıl yapacağımızı göstereceğim zaten. Güzel, eğlenceli bir oyun. Ailenizle de çok da keyifle vakit geçirebileceğiniz bir oyun. Şu şekilde bir tombala kartım var. Şimdi bunları keserek buradan çıkarıyorum çocuklar. Hem makas kullanarak parmak kaslarınızı da geliştirebileceksiniz bu şekilde. Aldım. Bunları buradan çıkardım. Şimdi bu tombalaların üzerinde öğrendiğim bazı heceler, kelimeler yazılı çocuklar. Sonra bu şablonumun alt tarafında bu tombala kartların üzerinde yazılı olan heceler, kelimeler var. Şu kısımda bakın görüyorsunuz. Bunları da kesip bir tane kutunun içine atacağım ben ya da bir torbanın içine atacağım. Sonra sıra sıra çekmeye başlayacağım. İki kişi oynayabileceğiniz bu oyun. İki tane kartım var çünkü. Şöyle çıkarttıktan sonra ben size anlatmaya devam edeceğim bunu çocuklar. Hemen aldım buralardan da. Evet. Şimdi kartları çıkardıktan sonra şöyle koyuyorum. Sıra hangisine geldi? Bunları teker teker çıkarmaya geldi. İsterseniz çocuklar şu tombala kartlarını altlarına böyle sert bir kartonda kesip yapıştırarak oyununuzun daha uzun ömürlü olmasını da sağlayabilirsiniz. Bunlar normal A4 kağıt olduğu için belki çok fazla dayanmayabilir. Ama bir kartonun üzerine yapıştırırsanız daha dayanıklı olacaktır, daha uzun ömürlü olacaktır. Şimdi ne yapıyorum? Buradaki heceleri, kelimeleri teker teker çıkarıyorum buradan. Evet. Şöyle çıkarıyorum. Ne dedik? Şimdiye kadar öğrendiğimiz 4 tane ses. Neydi bunlar? E sesi vardı.
I sesi vardı. A sesi vardı. Bir de K sesi vardı. Ve bunlarla biz epey bir cümle yaptık, hece yaptık, kelimeler yaptık. Şöyle. Şimdi bunları kesiyorum. Sonra katlayacağım çocuklar. Görmemem gerekiyor çünkü kimse ne çektiğini görmeyecek. Elini atacaksın torbanın içine ya da neyin içine koyduysan kartlarını içinden alacaksın. Ve eğer kart senin kartındaysa, yani senin elindeki tombala kartındaysa çekilen kağıt, o zaman alıp kendi tombala kartının üzerini kapatıyorsun. Okuyup da kapatıyorsun tabii. Ve ilk tamamlayan da oyunu kazanıyor zaten. Şöyle yapalım şimdi. Makasla işim bitti. Bunları katlayıp ben şu şekilde bir bardağın içine atıyorum. Plastik bir bardak varmış elimde. Ben onu kullanıyorum şu anda bu oyunu yapmak için. Şu fazlalıklardan da kurtulacağım birazdan. Önce şunları bir kapatalım. Evet. Şöyle. Ne kadar çoğalmış değil mi bizim kelimelerimiz, hecelerimiz? Farkında değiliz ama ne kadar çok şey öğrenmişiz aslında. Evet, şu şekilde kapatmaya devam ediyorum. Evet. Şunları da aldım buradan. Böyle. Bu tombala oyununu çocuklar anneleriniz, babalarınız çok iyi bilir. Artık eskisi kadar oynanmıyor. Eskiden, yani biz küçükken yeni yıllarda böyle yılbaşı akşamında ailecek bizim çok keyifli oynadığımız oyunlardan bir tanesiydi bu. Hala satılıyor. Hala görüyorum ben bu büyük marketlerde ya da işte bu oyuncaklar satan marketlerde. İsmini vermeyelim şimdi. Neresi olduğunu siz biliyorsunuz zaten. Hani Lego falan aldığınız yerler var ya. Oralarda da satılıyor bunlar. Tombala oyunu. Orada tabii rakamlarla oynanıyor. Yani sayılarla oynanıyor. Şöyle. Evet. Sanırım şurada bir tane daha kalmış. Evet. Bunu da aldım. Şimdi kestiğim bütün heceleri, harfleri katlayarak ben bardağımın içine koydum. Sonra ne yapıyorum? Dedim ya hani oyunu iki kişi oynayabiliyorum diye. Bir tanesini ben alıyorum. Bir tanesini evde bulunan işte kim olabilir? Annem olabilir, babam olabilir, anneannem olabilir, dedem olabilir. Kim varsa onunla birlikte oynuyorum. Şimdi şunu şöyle bir Çalkalayalım ve içinden çekelim. Açıyorum şimdi. Bakalım ne çıkacak. Şimdi bunu okuyorum. K, L, K, L. Şimdi elimdeki kartlara bakıyorum. Acaba kale hangi kartta var? Bakıyorum. Burada mavi kartın üzerinde bir tane kale var. Aldım bunu buraya koydum. Yani elinde mavi kart olan kişi bende diyor ve alıyor kendi kartının üzerine kapatıyor bunu. Sonra diğer kartı çekiyorum. Buraya bakıyorum. Burada ne yapıyorum? Yine okuyorum bunu. E, L, E, L. Bu okuma işlemini çocuklarımıza yaptıralım zaten. Kendimiz yapmayalım. Onlar okusunlar ve elindeki tombala kartonun üzerinde bulunan kişi söylesin. Sonra yerine koyalım. Ele. Bakıyorum. Evet, o da mavi kartta var. Bu mavi kartonun sahibi çok şanslı olacak sanırım. İlk önce onlar çıktı zaten. İki tane kapattım. Buraya bakıyorum. Şimdi ne geldi? K. K. Bu defa bir tane hece geldi. Ve bu nerede var? Yeşilin üzerinde var. Üstüne kapattım. Bir iki tane daha gösterelim. Oyunun nasıl sürdüğünü anlamış oluruz en azından. Evet, şurada. Şimdi yine bunu okutuyorum. El. El. Bakıyorum el nerede var? Mavide yok. Evet, bu da yeşilde var. Yeşilin üzerine kapattım. Sonra geliyorum. Son bir tane daha çekelim. Burada ne yazıyor? Elekle. Elekle. Çocuğumuza bunu yine heceleterek okutuyoruz. Ve hangi kartın üzerinde varsa, evet, yeşil kartta aldım. Bunu da buraya kapattım. Evet çocuklar, bu oyun bu şekilde devam ediyor. İçinde hiç kart kalmayıncaya kadar devam ediyorum. Daha doğrusu hiç kart kalmayıncaya kadar değil, ilk önce kim tamamlarsa, yani yeşilin üzerindeki heceler, kelimeler önce biterse yeşil kartın sahibi oyunu kazanıyor. Yeşilin üzerinde varsa yeşildeki kazanıyor. Mavinin üzerinde varsa da mavi kartın sahibi oyunu kazanıyor. Ve bu oyun bu şekilde tekrar edilerek çocuklarımızın kelimeleri, heceleri eğlenceli bir şekilde öğrenmesini sağlıyoruz. Evet ve bu pekiştirme işlemi tamamlandıktan sonra diğer sesimize artık rahatlıkla geçebiliriz. Şimdilik atölyeden bu kadar. Herkese kolay gelsin diyorum. Sevgiler.